Güneş batıyor, ömür defterinden bir yaprak daha düşüyor. Gökyüzündeki renk cümbüşlerini görünce dayanamadım, dışarıya fırladım. Bir boşluk bulup izlemek istiyorum Rabbimin hediyelerini, mektuplarını, sanat eserlerini. Kızıla boyandı gökyüzü. Batıyor. Gün batıyor, güneş batıyor. Sanatı ilahi. Divine Art. Belli belirsiz Loras Dağı karşıda. Konya'da, Meram'da güneş batıyor. Kuş sesleri, saksağanlar, batan güneş insana hayatın biteceği dersini veriyor. Lezzetleri acılaştıran ölümü çok anın denir. Yarına çıkacağımızın garantisi yok. Ölüm peşimizde. Kabir ağzını açmış bekliyor. Her namazını son namaz gibi kıl. Bir tanesi son olacak. Burası imtihan meydanı. Zorluklarla imtihan ediyor Rabbim. Kolaylıklarla imtihan ediyor. Darlıklarla imtihan ediyor. Bol, bolluklarla imtihan ediyor. Herkes kendi imtihanını yaşıyor. İmtihan dünyası. Yarın ölecekmiş gibi yaşa. Hesap, hesabı düşünerek yaşa. Adımlarını hesabına göre at. Ayağını yorganına göre uzat derler ya. Ayağını yorganına göre uzat.
Hesabı düşünerek yaşa. Göz vermiş, gönül vermiş Rabbim. Duygular vermiş, hisler vermiş, kulak vermiş, ses vermiş. Gözümüzle her saniye etrafımıza bakıyoruz. Muazzam bir kamera. En gelişmiş kameralar yanında hafif kalır. Muazzam bir kamera vermiş, ışığı yaratmış, yeryüzüne çarpan ışık gözümüzün içine giriyor ve biz etrafımızı seyredalıyoruz. Fotoğraf makinesiyle fotoğraf çekiyoruz. En basit fotoğraf sensörü bir milyon tane pikselden oluşuyormuş. bir megapiksel, bir milyon parça. bir milyon tane yazı bir fotoğrafı oluşturuyor. Gözümüz ne kadar diye sordum. beş yüz yetmiş altı megapiksel tahmini. beş yüz yetmiş altı milyon tane parça olarak görüyoruz karşımızı. beş yüz yetmiş altı milyon parçayı birleştiriyoruz. Ve çift gözle de bunu yapıyoruz. İki gözdeki görüntü beyinde birleşiyor ve derinlik algısı da oluşuyor. Üç boyutlu görüyoruz. İki göz, üç boyutlu görüş. Saniyede milyarlarca işlem oluyor vücudumuzun içinde. Hiçbirinin sahibi, hakimi, maliki değiliz. Biz sadece gözümüzle bakıyoruz, Allah yaratıyor. İçimizde milyarlarca işlem, dışımızda milyarlarca atom, muazzam sayılar ve biz seyre dalıyoruz. Gördüğümüz görüntüler, yaşadığımız anlar hep Rabbimin hediyeleri, mektupları. Kahrın da hoş, lütfun da hoş demiş bir Allah dostu. Kahrın da hoş, lütfun da hoş, bana senden gelen her şey hoş demiş. Ben diyor mektubu göndereni buldum. Mektubu göndereni buldum. Mektubu vereni buldum. Isabel hola, hoş geldin. Merhabalar. Mektubu vereni buldum. Yazıyı yazanı buldum. Bir yazı var. İçimizde, dışımızda. Her yer bir yazı.
Büyük kainat kitabı Rabbimizin en büyük bizlere tablosu. Yazboz ta- tablosu. Güneşin doğuşu batışı hepsi birer tablo. Güneşin doğuşundaki kırk beş dakikada insanlara dünya rızıkları dağıtılır dedi birisi. O kırk beş dakikayı uyanık olmak lazım. Dünyaya o kırk beş dakikayla başlamak lazım güneş doğarken. Güneşin batışında da ahiret rızıkları dağıtılır dedi. Bugün Allah için ne yaptın? Bugün kabre ne hazırladın? Kabir hakikat. Muhakkak gireceğiz. Yüzde yüz şüphe yok. Ebedi bir hayat var. Elimizin tersiyle itilebilecek kadar kolay değil. Bütün bütün dünyaya mı sarf ettin? Yoksa bir saatçik namazını kıldın. Her an kalbinde Rabbin, dünya maişetin için çalışırken kalbinde Rabbin var mıydı? Yoksa dünyalıklar mı vardı? Rabbim kalbimizden dünya sevgisini, fani dünya sevgisini, fena dünya sevgisini, mal mülk sevgisini çıkarıp atsın. Allah muhafaza. Mal da yalan, mülk de yalan, var biraz da sen oyalan. En zengin olsan ne yazar, en fakir olsan ne yazar? Hepimizi bir kefene sarıyorlar. iki yüz, üç yüz, beş yüz liralık bir kefen. Tek götürdüğümüz o. Kefenin cebi yok. Arada bir inek sesi geliyor karşımdan. Belki de sütü sağlıyor şu anda. Rabbim inekler eliyle süt yolluyor. Kanla fışkı arasından bembeyaz sütü yaratıyor. Kanla fışkı arasından yaratılıyor süt. Anne sütü. Yavru doğuyor aciz. Annesini yollamış Rabbim. Annesini yollamış Rabbim. Anne. Anneyi yollamış. Anne yavrusuna süt emziriyor. Rabbim annelere taktığı cennet çeşmelerinden süt ırmaklarıyla buluşturuyor yavruları. İnekler eliyle bize de dağıtıyor. İnek yürüyen fabrika, süt fabrikası, et fabrikası, deri fabrikası, fabrika doğuran fabrika.
Evet, gene bir inek sesi. Hepsi bize Rabbimin bir hediyesi. Allah'a emanet olun. Allah iyilerle karşılaştırsın, iyilerden eylesin. Allah için sevelim, Allah için sevilelim. Bu dünya kimseye kalmaz. Kalpler ancak Allah'ı anmakla tatmin olur. İslam düşmanı Hollanda milletvekili, İslam'ın ne olduğunu ortaya dökeceğim diyerek Kur'an-ı Kerim'i eline alıyor, derinlemesine inceliyor, okuyor. İslam düşmanı, İslam karşıtı bir kitap yazacağım derken Müslüman oldum diyor. YouTube'da videosu var. Nice batılı boşluk içinde, öldükten sonra yokluk düşüncesi kafayı yedirtecek. Arayışa giriyor, bütün dinleri araştırıyor. Tatmin olmuyor. İslam'ı araştırdın mı diyorlar. Yok diyorlar. Yok diyor, onu araştırmadım, onu araştırmaya gerek yok zaten. Müslümanlar yanlış tanıtılmış, Müslümanlar yanlış yaşamış, Kur'an'ı yanlış anlamış, örnek insan olamamış. En son bir İslam kaldı diyor, ona da bakayım. Kur'an'ı incelerken, İslam'ı araştırırken Müslüman oluyor. Ve diyor ki sonrasında İslam şereftir. Ve diyor ki sonrasında bir başkası, İslam mükemmeldir. Ben değilim. Hata ve kusurlarım bana aittir, İslam'a ait değil diyor. Müslümanların hata ve kusurları Müslümanların İslam'dan kaynaklanmıyor. İslam'ı doğru manada bilmediklerinden kaynaklanıyor. Allah kitabımızı anlamayı nasip eylesin. Kitabımızı anlatan eserleri okumayı nasip eylesin. Kitabı okurken kalbi bozuk olanlar sapıtır diyor. Kalbi bozukluktan Allah'a sığınırım. Kur'an'a dil uzatamayanlar hadis-i şeriflere dil uzatıyor sonra. Peygamber sözlerine, sahabe efendilerimizin sözlerine. Müslümanları İslam'dan nasıl uzaklaştırırım çabası. Boş. Kur'an sahabe efendilerimiz eliyle bize ulaşmış. Yalanda ittifak etmesi mümkün olmayan insanların eliyle Kur'an bize ulaştı. Hadis-i şerifler de yalanda ittifak etmesi mümkün olmayan aynı sahabe efendilerimizin eliyle bize ulaştı. İkisi de aynı kaynaktan geliyor. Aynı kaynaktan aynı şey akar. Nur akıyor. Daha ilk başta yalan hadisleri bir kitaba topladı sahabe efendilerimizin sonuna gelenler. Yalan hadislerin toplandığı kitaplar var.
Peygamber düşmanları, hadis düşmanları, yalan hadislerin toplandığı kitaptaki hadis-i şerifleri, hadisleri okuyup, hadis-i şerif denmez onlara. Yalan hadisleri okuyup, hadislerin hepsi uydurma deyip, tövbe estağfurullah. Kur'an'ı yaşanmaz hale getirmeye çalışıyorlar. Meali Kur'an sanıyorlar. Meal Türkçe insanların yazdığı kelime çevirisi. Sözü bağlamından kopara kopara okuyanlar. Allah korusun. Bağlamına bakacağız. Söz nerede gelmiş, kime gelmiş, ne için gelmiş, hangi olay üzerine gelmiş. Ve cımbızlamayacağız. Söz bir bütündür. Paragrafı tam okuyacağız. Paragrafın bir cümlesini okuyup ondan kafaya göre yorum yapılmaz. Olmaz. Sapıt, sapıtanlar kalbi bozuk olanlardır diyor. Allah kalbimize kendi sevgisini doldursun. Allah'a emanet olun. Allah iyilerle karşılaştırsın, iyilerden eylesin. Isabel. Hola. Obrigado. Thank you very much. See you later. Have a nice day. Good night. It's night. Konya'da gece oluyor. Artık güneşin son ışıkları yansıyor gökyüzüne. Gece gece oluyor artık. Her gündüzün bir gecesi olduğu gibi her gecenin de bir gündüzü var. Batan güneş ölümü hatırlatıyor. Ertesi gün doğan güneş ölümden sonra dirilişi haber veriyor. Doğan güneş aynı zamanda doğumu da hatırlatıyor. Doğan güneş doğdun, öğlenleyin genç oldun, ikindi ihtiyarlayacaksın, akşam öleceksin. Yatsı, kabri, kabir karanlığının içine gireceksin. Yatsı ve teheccüd kabri aydınlatmaya çalış. Kabre çalış diye haykırıyor. Ertesi gün doğan güneş de bir döngünün olduğunu, öldükten sonra hayatın olduğunu her gün bize fısıldıyor. Nasıl ki doğdun, öyle de öleceksin. Ve bu dünyada yapıp ettiğinin hesabını vereceksin. Hesaba çekilmeden kendinizi hesaba çekiniz. Hesaba çekilmeden kendinizi hesaba çekiniz. Allah iyilerle karşılaştırsın, iyilerden eylesin. Allah'a emanet olun.